Buyurun.
Tuğçe Hanım'la görüşmek istiyorum.
Kim görüşecekti?
Ben Celal.
Celal?
Evet Celal.
Ha, Tuğçe Hanım az önce çıktı yalnız.
Peki dönecek mi?
Nereye?
Buraya.
Ha, Tuğçe Hanım mı?
Can you speak Turkish?
Of course, my mother language.
Bak, ananla daha sık konuşsaydın dilin gelişirdi.
Ada. Ada çabuk kalk. Çabuk.
Ne diyorsun be?
Kızım Celal burada. Çabuk.
Celal burada. Nerede? Nerede?
Gel, gel.
Nerede?
Bora Bey, bir bakabilir misiniz?
Ne oluyor? Buyurun, buyurun ben yardımcı olayım.
Bora Bey, Sami Bey Tuğçe Hanım'la görüşecek.
Efendim Sami ile uzaktan yakından alakası yok. Ben Celal.
Celal. Celal Bey, ben sizin isminizi duymuştum. Buyurun.
Evet efendim, ben göçmen bürosundan Celal. Geçen gün Tuğçe Hanım uğradı da şimdi kendisiyle biraz görüşmek istiyorum.
Anladım. Bakın Celal Bey, bu beyaz evlilik meselesi bayağı ilgi çekti. İsterseniz vaktiniz varsa bir kahve içerken bunun üzerine biraz konuşmak isterim sizinle.
Aa, evet, yazıyı bu sabah okudum. Çok beğendim doğrusu. Ama biraz da garipti. Ya benim alacağım olsun. Başka zaman içeriz kahve. Allah'a ısmarladık.
Celal Bey durun. Ben eşlik edeyim size, buyurun.
Efendim zahmet etmeyin efendim, ne gerek var?
Görüşmek üzere Celal Bey.
Hoşça kalın, teşekkür ederim.
Özge, Adayı gördün mü?
Az önce masasındaydı Bora Bey.
Tamam. Görürsen söyle bir odama kadar orası, tamam mı?
Bu ne işi var burada?
Ne işi var burada? Senin bu beyaz evlilik yazın yüzünden olabilir mi? Ha?
Patlıyoruz, farkında mısın?
Sayende. Sayende adam bizi görüyordu az kalsın ya. O evli olduğumuz ortaya çıkıyordu kızım.
Bana ne? Bana ne? Ben anlatacağım zaten her şeyi Bora Bey'e. Sonra da boşanacağım senden.
Ada, bak vatandaşlığı yeni aldım. Sakın aklından böyle bir şey geçmesin. Bak sakın deneme bile.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Senin karşında o ezik ada yok artık. Korkmuyorum. Ne olacaksa olsun.
Bana
Bırak.
ne olacaksa olsun demez misin bir de? Bora aradığında rengin atıyor.
Neredesin Ada? Neredesin?
Neredesin Rüzgar ya? Neredesin? Hiç uğraşamam seninle.
Adam bana yaptığı haksızlık yüzünden özür dilemeye geldi ya. Evime kadar. Ben bu adama yalan söylemeye nasıl devam ederim?
Ne yapacağım peki?
Anlatacağım her şeyi. Anlatacağım, bilsin. Ne olacaksa olsun.
Kızım ben teyzemlere diyorum ne yapacaksın diye. Ya Rüzgar kalkıp gidip her şeyi anlatırsa? O zaman ne olacak?
Kızım Celal buradaydı diyorum sana, Celal. Ben anlatmazsam her şey patlayacak zaten. Duyacaksa benden duysun. Benden öğrensin her şeyi.
Of çok üzülecek vallahi.
Üzülür. Çok üzülür. Yok. Yok, ben Bora Bey'e bunu yapamam. Yarın açıklayacağım.
Kızım ben Nergis teyzenlerden bahsediyorum ya. Sen gerçi takıldın bir Bora Bey'e.
Saçmalama Selin. Saçmalama kızım. Ne takılacağım? Ben dört bir yandan abluk altındayım. Beyaz bayrağı çekip bahtıma teslim olma vakti geldi. Başka çarem yok.
Of tamam tamam gazan mübarek olsun sisim. Seni seviyorum. Hadi göster kendini, tamam mı?
Olsun. Olsun. Ne olacaksa olsun.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.